Pro da onu göre cıra bedeliyiz. Ayol var böyle akşam zaman var. Ne? Bir tane kim Aydın odursan? <laughs> <laughs> He? Aydın odur sen. <laughs> Kimdi? Ha kimsizsiz? Adlarınızı yazınız. <laughs> Lamborghini <'in> <laughs> Ne ne Lamborghini? Hazır kalan. Düştü, düştü, düştü ya düş, düş, düş ya Ay maşallah, hiç atmış Bizim yerimiz burada. Bay Akçından bak, tez düştü, bak ödedi. Sana varsız, sana varsız. Ala seni şakal. Oğla şadamsan ala. Hə yaxşı eləm. Yandıram, əlin çörəmədir, təlasıramı, Allah <laughs> hamd olsun. Ala sizə nə oldu öldünüzü bir dəqiqə ərcində, Allah hamd olsun. Ay, yenə buradın baxın. Təşəkkürlər Allah. Qal cavar düşdü. Takum, brader. Gəliram ya, etalasma. Vurulsan da vurdular. Aşağı gəlin. Buraya gəldim bura. Bir nəfər mə? düşsün qalxızma tərəfə. Baxurlar. Vuracağam o mənə. Bir şəxsimizi bağlamışam, çalışıram. <coughs> Nə? Ya Allah, Oy Allah. Canım da yoktu fitildi ya. Biz bunları, her dediğim dediğim taş düşsün Daha yeni öldürdüler. sen oraya niye düştün Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? <laughs> ya yansasın <laughs> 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 ya, ya, ama beni nasıl ya? Çeydan Ne oldu? Yapalım. Watch out. Yapalım. adamı çok adam Daha adamı yapalım. Daha ya yapalım. Daha Gel mi edin ben orada. Ben evet, bildim efsane çıkayım ana. Ne oldu ya ne 2 dakika Nə oldu? Öldürdünüz siz də. Əlim, mən nə, nə mazı xorab olursun? Necə adamsınız? Necə ölürsüz siz bir dəqiqənin içində ki? Büyabır elədiniz mənim adımı. Heç yoxdur. Onları qaldırdım, gördünüz. Bir də e, onu vura bilməcəz oldu, Allah hamdolsun. Ay nədir? hımm pedi hmm. Hı. ben yayına gidiyorum zaytka mazda oynayabileceği zaytkada değil yani bi dakika sakin he nadi pedi ben yayına gidiyorum hmm. zaytka mazda oynayabileceği zaytkada değil yani yayında ol yakş tamam Ha, bunu şeye de getirebiliriz günlük saatte 3 günlük getirebiliriz Ata. Yeah. Geldim, öldüm, göğü, göğü, efsanevi, Bana ee sen böyle geldin evi öldüm göğe göğe efsanevi mumya çıktı diye ne hmm. oldu? sen leşi veriyorsan diye Ha, efsanevi efsanevi çıktı ya hımm Ha, tak Ne oldu? O'nun sesi gitti ki. Aleykümselam. Tamam. İstek kalır. Evde emir. Emi kim Emi diye? Emizat yoktu burada. Başladım. Sözde bayan tamam. Bu niye bedeli adı ki? Savaşta uğurtu Ha yoktu orada böyle bir şey. Ne oldu ye? Yoktu burada yok yoktu. Bitti. Şimdi siz adam vurabilmiyiz. Sesim gelir. Alo. Welcome to PUBG Mobile. Hmm. Anaconda. Bunya galaba. Bunya bunya galaba. Bunya bunya. Ya yanın beyni söndüse bir Good luck mate. Good luck mate. Galis. Vurur gedir. Kim gelse de gelecek. Ses çalır ha bomba çünkü. <laughs> Sen gene ora düşmeydin ha mənim dalımda. Düşəydin bu şey kaldırmaya. Kaldırmaya düşsəydin zor olardı. Düşdüm məim damında orda da məndə rolduğun getdi. You know, you know, you know, you know. Happy RP. RP chip. Mən fast pro yətdi siz. Mə qəbul eləyin də siz baxın də oyun başdan kimi baxın. Yuxarı yuxarı mənim yuxarı mənim yuxarı mənim Alo. Kaşa. Kaşa. Allah Kaşa. Allah, kaşın, kaşın. Ya, Allah ma. ay ayy ya. Eee. Tamam. Cidden bu nedir ya? Bu uğraştı. Ya. Ya ee... ya man ni koydu samayamda? Kim idi? Ya Hesan idi. İmkan vermedim mən o silahı götürüm, o götürdü mənim qabağımla. Mən tamam deyildim, mən deyildim. <laughs> sən Yahya yox, <laughs> sən Panter sən. Yahya o birisi, o birisi, o birisi. Allah, Aa. Akba. İmkan vermedin Yahya mənə. <laughs> yani bu oyunu normal o girenmedim bu oyunu. Oraya bak Nikaya bak. Araba. Geldi. Allah. Tam sıkalatay burada. Aslında burada. Gel gel Ma olan yerde eski bronz zirvesi olabilmez. Allah'tan bak. Saçit. Arda sopayanlar atadı.

Nardasın? Niye öldü? <laughs> Kim idi Canım açtı, canım yoktu. Gerçi de yoktu. Gelirler. Hadi pis tamamla. Gel kalas mı kalas da bak Allah bu ne onu yahya. Ya. Allah vur ya yəni yanındadır. Allah. Allah uşma. Burda tində qalıb o. Bax burda. Allah ya ya vur onu da. Sora bax. Onun əziyəsi, onun bağığı. Mən qoydum onu indi ki, vurmasın səni. Gedin qalxmasına. Bax bax. Ya hərəkət qalxsın o. edin. Get, get kalkızmağa. Kalkızmağa get. Bura get, bura, bura, bura. Ha söndür onu Ağaz. da ona x ver ya ya ona x ver ölü tez öl x ve tez öl. Ay gelim. Niko. eee Niko atacağım Ağaz. oyundan sonra. Alo, bari alo. Ha. <laughs> Başla, Uy, dada. Dolu da adam burada. Tez ol, <laughs> o, Ben hala atmışım. Hala getmişsin sen, Thanks, thanks. Arda da adamlar. Kavurda kal. Kavurda. Ya sabiye bomba kimi? Arda abi. Şöyle taht. Gördüm. Burada mı? Dikkatli ol. Bayağıdan burada çatışmalar var. Awesome. Awesome. Açığıqda oynama, çu. Qapaq gəlir, tapaq. Sofa açığıqda oynamır. Allah xan yoruldu. Lootum aldım. Çünündür. Eləmə belə, yə, qorxdum, dedim indi kimdir bunu. Bu adamı vururdum. Qoyulutuma götürə bilər. Yox, vurmamışdı, götürə bilsən. Ha. Niko bunda rol Onu I'm recalling a teammate. Ne manası var? bu rejanın manası yok? Ya hara ara düşüp. Öldüm Evo. ha? Ne hara düştün öldün ki? Ay Allah. Bayağı var bizim yağımıza geldi. geldi orada öldüm. o quskunu tutub qara yandıracam mən yandıracam mən notari yumuxladsa onun yandırıra yandırıyıcaq asaqım çox çox var yox maşın gəldi kim gəldi diqqətli ol həmlə bizləytd dağım yoxdur nə qarma tə coverdə qal bu getmə qabağa daha da can bas Havas mı? Adamı çaldı. Awesome. Bir de çaldı. Başka adam vardı. Help! Adam vurdu. Nasıl daldı? location.